Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Başak Burçları için tarot açılımı yapacağız. Her zamanki gibi öncelikle maddi konulara değineceğiz. Onun ardından da aşk hayatınızla alakalı ve ruhsal durumunuzla alakalı tarot kartlarımın verdiği mesajlara bakacağız arkadaşlar. Kartlarımı ben karıştırmaya ve aynı zamanda size niyetlenmeye başlıyorum. Ben niyetlenirken siz de aynı benim gibi niyetlenebilirsiniz. Ben videoyu beğenip kanala abone olan e, sevgili Başak Burcu arkadaşlarım için niyetleniyorum. Bakalım sizin ekonomik durumunuz, iş durumunuz, kariyer durumunuz ve eğitim durumunuz nasıl ilerleyecek? Siz de bu üçünden birisine niyetlenebilirsiniz. İstiyorsanız üçüne birden de niyetlenebilirsiniz. Zaten hepsinin anlamlarını size söyleyeceğim dostlar. Şöyle karıştırıyorum. Ee, şimdi siz benim dediğim gibi bu üç konuya niyetlenebilirsiniz ya da üçüne birden niyetlenerek yine fal videosunu izleyebilirsiniz. Siz neye niyetlenirseniz onunla alakalı zaten kendinize uygun mesajlar bulacaksınız. Ee, ben zaten hepsinin anlamlarını söyleyeceğim az önce söylediğim gibi. Öncelikle şimdi sizin ekonomik durumunuz, eğitim durumunuz ve kariyer durumunuzla alakalı kartların verdiği mesajlara bakalım. İlk kartımıza baktığımızda kupa altılısı kartının çıkmasıyla birlikte etrafınızdaki insanlardan yardım göreceğinizi, elinize bir kısmet geçeceğini, tecrübeli insanlardan tavsiye almanızı size öneriyor. Aynı zamanda arkadaşlar etrafınızdaki tecrübesiz olan ama hani e, yani böyle nasıl söylenir, hani bir istisnai olarak böyle çok tecrübesiz olsa da bir şey söyler ve o doğru çıkar ya, onun gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. O yüzden insanlarla fikir alışverişi yapmaktan korkmamanız gerektiğini söylüyor. Hani birisinin öylesine söylediği bir söz, hani kendisi bile farkında değildir nasıl bir tavsiye verdiğinin. Ancak bu tavsiye size geldiğinde gerçekten güzel sonuçlar elde edebileceksiniz. O yüzden maddi anlamda, kariyer anlamında ve eğitim hayatınızla alakalı bu dönemde herkesten gelen görüşlere açık olmanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir kartımıza baktığımızda kader, kader çarkının çıkmasıyla birlikte hem çok yorulmadan hem çok çaba sarf etmeden ama hani birazcık da bir çaba sarf etmenizin sonucunu kat kat böyle yüksek ödüller alabileceğinizi söylüyor. Yani çok fazla çalışmadan maaşınızda böyle birden bir artış yakalayabilirsiniz ya da çok fazla çalışmadan eğitim hayatınızla alakalı niyetlendiyseniz güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani kariyerle alakalı da aynı şekilde. Örneğin bir yere başvuru yapmamışsınızdır iş açısından. Ama öyle bir güzel yüksek bir konumdan böyle size bir teklif gelir ki yani şok olursunuz. O yüzden hani tamamen böyle yatarak hiç çaba sarf etmeden, hiç niyetlenmeden e, elinize bir kısmet geçecek demiyorum. Ancak çok ufak bir uğraş sonucunda gerçekten aklınızın hayalinizin erişemeyeceği derecede güzel başarılar yakalayacağınızın haberini veriyor. Diğer bir karta baktığımızda Kılıç Şövalyesi'nin çıkmasıyla birlikte yeni bir yol görünüyor.
Yani artık geçmişinize nazaran artık e, yani tek başınıza olduğunuz, sadece kendiniz olduğunuz, etrafınızdan yardım almadan, etrafınızdaki insanların desteğini görmeden bir yola adım atacağınızı söylüyor. Şu an için değil ama önümüzdeki haftalarda artık bu durum yavaş yavaş belirmeye başlayacak. Bu arada video ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman size bir mesaj niteliğinde olsun. Zamansız niyetleniyorum. Yani bu videoyu ne zaman izlediyseniz bir iki hafta sonrasında kendi yolunuzu çizmek, kendi adımlarınızı atmak, kendi kararlarınızı vermek için bir başlangıç olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir kartımıza baktığımızda bu yola ilk başladığınız zamanlarda yani özellikle kendinizi çok yalnız, çok güçsüz, pişman hissedebilirsiniz. Çünkü hani yani neden böyle bir şey yaptım, neden böyle bir karar aldım, neden insanlardan yardım almıyorum, hani nasıl bu yola böyle niyetlendim, hata yaptım gibi düşüncelere sahip olabilirsiniz, onu söylüyor. Diğer bir kartımıza baktığımızda da yine aynı şekilde düşünceli olarak devam edeceğinizi ve bu yola başlamak konusunda hani doğru yapıp yapmadığınız konusunda böyle çok fazla ikilemde kalacağınızın haberini veriyor. Bu şekilde sonu birazcık e, kesin çıkmadığı, belirsiz çıktığı için bir kart daha seçmek istiyorum. E, baktığımızda her ne kadar zorlu bir yoldan geçseniz de arkadaşlar bu yol e, altı ay ila bir yıl arasında sürebilir bu arada. Hani uzun bir yoldan bahsediyorum. Kısa bir zaman diliminden bahsetmiyorum. E, sonucunda gerçekten hani iyi ki yapmışım, iyi ki o zorlukları çekmişim dediğiniz bir yol olacak. Her ne kadar başlarında sizi çok zorlasa da hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak kendinizi aşırı yorgun hissedecek olsanız da gerçekten sonucunda edindiğiniz tecrübeler, aldığınız kararlar, hani bu yolun size kattığı deneyimler gerçekten yani sizi mutlu eden ve geçmişe baktığınızda iyi ki yani ne olursa olsun bu yola adımımı atmışım, hataysa da hata olduğunu öğrendim diyeceğiniz bir yol görüyorum arkadaşlar. Tamamen yani kayıplarla sonuçlanacak bir yol değil, ancak psikolojik olarak ve fiziksel olarak sizi yoracağı için hani acaba bu yolu tamamlayabilecek miyim? Evet bu yola başladım ama sonucun ne olacak gibi düşüncelere sahip olacaksınız. Ee, sonrasında ama gerçekten size bir başarı getireceğini söyleyebilirim. Eliniz boş dönmeyeceksiniz bu yoldan ya da eliniz boş tamamlamayacaksınız. Bu yol eğitim hayatınızla alakalı alacağınız bir karar olabilir ya da kariyer anlamında atacağınız bir adım olabilir ya da arkadaşlar ekonomik durumunuzla alakalı yapacağınız bir yatırım olabilir. Neye niyetlendiyseniz bu üçü dışında farklı bir şeye de niyetlenmiş olabilirsiniz. Onunla alakalı bir yoldan bahsediyorum. Onun dışında gayet güzel görünüyor. Sadece birazcık yorucu günler sizi bekliyor. Ancak bu günlerin hani yorucu olması sizi çok fazla gözünüzü korkutmasın. Ee, bir pişmanlık böyle ilk başlarda olacak ama sonrasında bu yola adım attığınız için mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi kartlarımı topluyorum arkadaşlar. Biraz da duygusal konularınızla alakalı e, fal bakalım.
Ben kartlarımı karıştırırken siz de yine benimle birlikte niyetlenebilirsiniz. Eğer hoşlandığınız birisi varsa ona niyetlenebilirsiniz. Şu anki ilişkinizin nasıl devam edeceğiyle alakalı niyetlenebilirsiniz. Ee, öncelikle ilişkisi olmayanlar için açılım yapacağım. Onun ardından e, sevgilisi olanlar için, onun ardından da evli olanlar için. Nişanlılar ikisini de izleyebilir. Ya da farklı bir şey niyetlenip yine aynı şekilde bütün videoyu da izleyebilirsiniz. İstemiyorsanız da kendi partinize geçebilirsiniz arkadaşlar. Şu an ilişkisi olmayanlar için niyetleniyorum. Kartlarımı kenara alıyorum. Bakalım bu üç kart bize nasıl bir mesaj verecek. İlk kartımıza baktığımızda şu anda konuştuğunuz birisi olduğunu ancak buna çok fazla e, kendinizi kaptırmadığınızı, hani bir ilişki kurma açısında, açısından bir düşünceniz olmadığını görüyorum. Hani şu an sadece ben bu kişiyle konuşayım ya da konuştuğunuz birisi yoksa bile hani sadece konuştuğum birisi olsun, ciddi bir ilişki istemiyorum gibi bir düşünce yapınız olduğunu görüyorum ya da etrafınıza bu şekilde yansıtıyorsunuz siz isteseniz bile. Etrafınızdaki insanlar size baktığında ciddi ilişki istemeyen, hani sadece böyle birazcık vakit geçirmek isteyen bir insan olduğunuzu, hani bu yapıya sahip olduğunuzu düşünüyorlar. Diğer bir kartımıza baktığımızda çok yakında bir kısmetinizin olduğunu görüyoruz zaten. Bu video ne zaman karşınıza çıktıysa bir iki hafta sonrasında birisiyle tanışacaksınız. Şu an tanışmış da olabilirsiniz. Onunla alakalı yenilikler olacağının haberini verebilirim. Ee, birisinden mesaj bekliyorsanız mesaj gelebilir. Gerçekten kılıç asının çıkması sizin için büyük kısmetlerin geleceğini, mutlu olacağınızı, heyecan duyacağınızı söylüyor. Diğer bir karta baktığımızda e, bu heyecanla birlikte ilişkiyi ciddi, ciddiyete taşımalı mısınız yoksa taşımamalı mısınız? Bu düşünce yapısına sahip olacaksınız. Birazcık düşüneceksiniz. Karşı tarafa güven konusunda birazcık tereddütleriniz olacak. Ee, onunla alakalı zaten e, güvenip güvenmemeniz konusunda e, nasıl söyleyeyim, etrafınızdan duyduğunuz şeyler ya da bir olayla hani beklemediğiniz bir anda bir şekilde bir şeyle karşılaşırsınız ve hani o kişiye güvenip güvenmeme konusunda artık emin olursunuz. Kılıç üçlüsü kartım çıktı. Hemen şuradan da göstermek istiyorum. Burada tam olarak anlamamış olabilirsiniz. Ya gördüğünüz üzere zaten birazcık daha ihanetlerin, aşk bitişlerinin ya da hani o kişiyle olan münasebetinizi bitirmenin e, mesajlarını veriyor. Birazcık hüzünlü zamanlarınız olabilir ama canınızı sıkmanız gereken bir durum gerçekten yok. Hani ne olursa olsun bu kişiye zaten çok fazla kendinizi kaptırmış olmayacaksınız. O yüzden e, güven probleminiz varsa şu an konuştuğunuz birisiyle ya da bir iki hafta içerisinde tanıştığınız birisiyle alakalı güven probleminiz varsa bu problemler yersiz değil arkadaşlar. Acaba ben paranoyak mıyım gibi düşünce yapısına sahip olmamalısınız. Zaten e, Yani karşınızdaki insanın doğru kişi olup olmaması konusunda ve size ihanet edip etmediği konusunda ya da bu hani gelecekte edip etmeyeceği konusunda kesinlikle bir bilgi alacaksınız ve o insanda iyi bir gözlem yapacaksınız. Yani nasıl bir insan olduğunu çözeceksiniz. O yüzden böyle ihanete uğrama gibi bir durum söz konusu olmayacak. Zaten başından anlamış olacaksınız her şeyi. Onun dışında kısmetlerinizin açık olduğunu da söylemek yine aynı şekilde mümkün. Yani siz ne zaman isterseniz aslında o zaman birisiyle birlikte olabilirsiniz. Kartların verdiği mesaj bu. Şimdi ilişkisi olanlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Yine üç tane kart seçeceğim. Şimdi ilk kartımıza baktığımızda, ilk kartımıza baktığımızda şu an ilişkisi olanlar için gerçekten e, ciddi bir ilişki içerisinde olduğunuzu görüyorum. E, yıllar sonrası için bile planlar yaptığınızı, hatta bir aile kurmak istediğinizi, hatta bir evlilik belki teklifi bekliyorsunuz. Gerçekten hani kupa onlusu kartının çıkması aile yapısını temsil eder. Şurada da olması lazım. Evet. Buradaki kartta da yine aynı şekilde görüyorsunuz. Çizimler farklı olsa da zaten verdikleri enerji aynı. Gördüğümüz üzere hani sakin, huzurlu, mutlu, kesinlikle güven bağının kuvvetli olduğu bir ilişkiye ihtiyacınız olduğunu görüyorum ki şu anki ilişkinizin öyle olduğunu düşündüğünüzü görüyorum. Peki gerçekten öyle mi? Öyle olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Önümüzdeki haftalarda aranızdaki birazcık böyle bir gerginlik çoğalabilir ya da ikiniz ayrı ayrı yerlere düşecek olabilirsiniz. Yani aranızda bir ayrılık söz konusu olabilir. Bu ayrılık derken duygusal bir ayrılık değil. Mesela siz farklı bir şehire gidecek olabilirsiniz ya da karşınızdaki insan farklı bir şehire gidecek olabilir. Aranıza fiziksel olarak maalesef bir ayrılık girecek. Bununla beraber ilişkinizde birazcık soğuma olabilir ya da kafanızı karıştıran noktalar olabilir. Uzak mesafe ilişkisini yürütebilir miyiz gibi sorular olabilir. Çünkü şu an baktığımızda her şeyin çok güzel olduğunu görüyorum. Videoyu izlerken yüksek ihtimal benim bu dediklerime ihtimal vermeyeceksiniz ama öyle olacak yani yüzde yüz. Ee, ancak hani ilişkinizin biteceğine dair hiçbir şey de söylemiyor. Sadece e, bu fiziksel olarak aranızdaki ayrılığın sebep olduğu bir soğukluk olabilir. Hemen bir kart daha seçmek istiyorum. Aklınıza soru işareti kalmaması adına. Diğer bir kartımıza baktığımızda da şu anki ilişkinizde olduğunuz kişiyle birlikte ilerleyeceğinizin kartını veriyor. Zaten savaş arabası bunun anlamına geliyor. Hani direkt bu kartın çıkmış olması, şurada zaten işaretleri görüyorsunuz birbiriyle bağlantısını bu ikisinde. Yani demek ki ya ilişkinizle alakalı ne kadar bir soğukluk ya da gerginlik girerse girsin e, ilişkinizin bitmeyeceğini ve bu yolu birlikte devam edeceğinizi söylüyor. Bu gerginlik dediğim gibi fiziksel ayrılıktan dolayı olabilir. Birazcık kendinizi bu yüzden gergin hissedebilirsiniz ve bunu birbirinize yansıtabilirsiniz. Ya da hani ikinizin yapacağı bir hayat yolculuğu, hani farklı farklı olarak alacağınız kararlar buna sebep olabilir. Tamamen dönemsel bir durum. İki hafta kadar sürecek. İki hafta sonrasında yine ilişkinizin şu anki olduğu gibi iyi konumuna döneceksiniz. Şimdi son olarak evliler için bakmak istiyorum arkadaşlar. üç kart seçeceğim yine.
Şimdi ilk kartımıza baktığımızda, ilk kartımıza baktığımızda şu anda gerçekten aranızdaki tartışmaların yoğun olduğunu ve birbirinizle anlaşamadığınızı söyleyebilirim. Buna en çok sebep olan şeylerden bir tanesi ilişkinizle alakalı olayların dışarıya sürekli yansıyor olması ve dışarıdan yorum alıyor olması. Etrafınızda çok fazla gereksiz insan var. Hani gereksiz insan olmasa bile yani yorum yapmak açısından gereksiz insanlardan bahsediyorum. Bu kişi sizin anneniz bile olabilir yani. Şu an sizin ilişkinizde söz sahibi olması gereken e, tek yani iki kişi siz olmalısınız. Siz ve eşiniz. Ancak gördüğüm kadarıyla ilişkinize hani sizin haricinizde herkes dahil oluyor. Herkesin bir yorumu var ve insanların düşünceleri doğrultusunda bu ilişkinizle alakalı böyle adımlar atıyorsunuz. Ki bu da zaten yerinizde saymak oluyor. Hani bir ilerleme kaydedemiyorsunuz bundan kaynaklı. Diğer bir kartımıza baktığımızda ölüm kartının çıkmasıyla birlikte ilişkinizde artık bir şeyi noktalayıp yeni bir e, başlangıç olacağını söylüyor. İlişkinizi bitireceksiniz demiyorum arkadaşlar. Bu böyle bir bitiş değil. Örneğin hani burada dedim ya ilk kartımızda çıkan şeyde etrafınızdaki insanlar fazla söz sahibi diye. Bu insanlarla aranızdaki bağı artık birazcık koparacağınızı, tabii ki aranızdaki sevgi saygı bağı kalabilir. Ancak ilişkinizde sadece siz ve eşiniz söz sahibi olacaksınız. Tartışmalarınızı ya da sevinçlerinizi etrafla çok fazla paylaşmayacaksınız. Dediğim gibi yani tartışmalarınızı demiyorum sadece, aynı zamanda sevinçle, sevinçlerinizi de etrafınızdaki insanlarla çok fazla paylaşmamalısınız. Onun dışında Kupa Kralı kartımızın çıkmasıyla birlikte e, ailenizdeki erkek olan taraf, bu baba olan kişi de olabilir. Yani sizin babanız da olabilir, eşinizin babası da olabilir, eşiniz de olabilir. Yani erkeklerin bir dominantlık durumu var. Bu sizi birazcık önümüzdeki haftalarda rahatsız edebilir. Hemen bir kart daha seçmek istiyorum. Bunun nasıl sonuçlanacağıyla alakalı. Şeytan kartının çıkmasıyla birlikte de bununla alakalı birkaç olumsuzluğun çıkabileceğini görüyoruz. Sizin istediğiniz şey aslında bu erkek baskınlığı, yani sizi çok rahatsız ediyor. Bu bitsin istiyorsunuz ve hani ilişkide sadece kadın olan ve erkek olan taraf dengeli bir şekilde karar versin, karar alsın. Yani kararları birlikte alalım istiyorsunuz açıkçası. Ama erkek olan tarafın birazcık daha dominant olduğunu görüyorum. Bu aile yapınızdan kaynaklı olabilir, eşinizin burcundan kaynaklı olabilir ya da siz erkekseniz, hani bu videoyu izleyen kişi eğer erkekse, hani sizin burcunuzdan kaynaklı olabilir. Ee, yani buna bir son vermenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Birazcık e, yuvayı dişi kuş kurar mantığıyla ilerlemeniz önümüzdeki haftalarda sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Onun dışında arkadaşlar böyle kalıcı bir problem, büyük bir kavga ve benzeri bir durum yok. Sadece aranızdaki ufak tefek gerginliklerin olabileceğini görüyorum. Bunlar da dediğim gibi halledilebilecek şeyler. Özellikle e, aile içerisindeki kadınların Yani ailede nasıl söylenir, katkısının daha fazla olacağını ve onların sözlerinin dinlenmesi gerektiğini söyleyebilirim burada. Bu kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Twitter'dan ve Instagram'dan yazabilirsiniz özel fal baktırmak istiyorsanız. Onun dışında da ekleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.